Adı AYLAKOĞLAN. 2022 yılının 135. tayı. Doğum tarihi 19 Mayıs 2022. Babası Kurtel, annesi Civelek. Bu tayımızın cidago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 153 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır erkek tay olup Tunç Siperi, Şintay, İlk Parıltı, Bay Patron, Başparmak, Editör, Çarık Ağası, Arifcan, Yeşil Elma ve Budaklı isimli taylarla babadan, Karacabey Aslanı, Konuksever, Kula ve İdil Eylül isimli taylarla anadan kardeştir.